Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size yerli üretim Kia Ceed gündüz led beyinlerinin e, aracın tamponunu indirmeden sadece farı sökerek e, farın içine nasıl montaj yapılacağını anlatacağım. E, yerli üretim gündüz led beyinlerimiz burada. Orijinal beyinler, aracın kendi orijinal beyinleri yüz derecenin üzerinde e, ciddi derecede ısınıyor. Bunlar da o şekilde bir ısınma yok. iki yıl garantili yerli üretimdir. Ve şimdi montaj aşamasına geçiyoruz.
Alacağız.
Şu vida, ondan sonra şu, şunu sökeceğiz.
Evet. Şuradaki ön paneli sökeceğiz.
Şu ön paneli sökeceğiz.
Burada plastik vidalar var. Bunları çekip alacağız.
Plastik vidalar var.
Ayrıca şu alt kısımdaki vidaları söküp e, tamponu biraz böyle gerdireceğiz.
Şu alt kısımda tamponu biraz kastıracağız, ondan sonra far inecek.
Yani muhtemelen o şekilde.
Şimdi sol farı indireceğiz.
Evet, indirmeden önce burada
Şu vida sökülüyor. Ondan sonra şuradaki şu vida, bir de bu vida sökülüyor.
şu vida ve şu vida.
Şunlar klipsi. Bunları sökmemizin nedeni şunun farın daha rahat dışarıya alınması için.
Rahat hareket ettirelim. Tamponu hareket ettirelim.
Ondan sonra bir de ee, şurada
Evet abi, tam olarak burada bir tane vidası var. Onu çıkartalım.
burada bir tane vidası var bunun. Şurada yıldız. O vida söküldükten sonra tamponu
En son genişlettikten sonra tamponu, farı biraz ön tarafa doğru çekmek suretiyle tam bakın.
farı biraz şöyle
Karşılığında yeri var. Burayı da gösterelim.
burada göstereyim.
Tam şurada bir klipsi var. Bu klipsten biraz içeri dışarı doğru almak gerekiyor.
Bu şekilde sökülecek. Şimdi vidaları gevşettik. Yani pardon, vidaları çıkarttık şimdi. Tamponu kastırıyoruz buradan.
Tamponu çekerek dışarı alıyoruz.
Şimdi farı öne ittirdik.
Ee,
Evet. Soketi de çıkartacağız.
soketi çıkarttık zaten öncesinde.
Burada bu farın sert çıkmasının nedeni
Hem şurada hem şurada iki tane yer var.
şurada ve şunlara ayaklar oraya girdiği için.
Şu ayaklar oraya giriyor. Şu iki ayak oraya giriyor. Onun için öne doğru çıkacağız.
O şekilde.
Şuradan başlayacağız.
Şimdi burada keseceğimiz yeri gösteriyorum.
Şu şekilde.
Kaba taslak. Evet, evet.
Şuraya kadar.
Evet, evet.
Şuradan şu şekilde böyle. Ve şu noktada gene birleştiriyoruz.
Evet, o şekilde. Abi kesmeye başlayalım.
Nasıl çalışıyor?
Burada farı açmamamızın nedeni, yani bu farı açması biraz uğraştırıyor. Bir de su alma ihtimali var. Onun için e, bu şekilde. Tabii bunu bazı ustalar flexle kesiyor. Flexle kesilirken e, toz parçacıklarının farın içine gidiyor toz parçacıkları. Onun için bu şekilde sıcak havyayla, biz tabii gazlı havya kullanıyoruz. E, sıcak çivi de olur. E, bu şekilde keserek içini açacağız.
Ya da az zarar vermemek için maket bıçağını ısıtıp da yapabilir.
Ya da maket bıçağı ısıtılarak da olur.
Ya da herhangi bir bıçak.
Herhangi bir bıçak da olur, evet.
İnce kesebilir.
Evet. Geliyor.
Sıcak.
Yaklaşık iki buçuk üç dakikada parçayı yerinden çıktı.
Far çıktı yani.
Bu şekilde parçayı çıkartıyoruz. Eski beyni tutan iki tane vida var. O vidaları gevşetiyoruz, gevşetip çıkartıyoruz. Bu kadar. Şimdi burada e, beyni takıyoruz. Burada L E D çıkışı ikili kablo diyor. Yani şurada L E D'lere giden ikili bir kablo var. O bu tarafa girecek. Bu soketin yönü önemli. Ters takılırsa hiçbir şey olmaz ama L E D yanmaz. Ee, bu da aynı şekilde. Şu beyaz kısımlar yukarı bakacak. Burada da L E D girişi tesisat tarafı bu şekilde takılacak. Bu soketler biraz gevşek kaldığı için, yerinden çıkmaması için biz bu soketi e, kartın üzerine bantlayacağız birazdan.
Evet.
Şimdi bu şekilde ters takılıyor bu.
Ters hali bu.
Yani bu şu içindeki pinler alta bakacak. Şu şekilde takılacak. Bu şekilde. Şimdi burayı bantladık. Soketin yerinden çıkmaması için burayı da aynı şekilde bantlıyoruz. Çıktı şu anda.
Evet, bu şekilde bantlıyoruz. Şimdi beyni taktık. Çıkan parçayı yerine birkaç noktadan sabitleyip ısıtarak ondan sonra Dyson'la boşlukları dolduracağız.
Birkaç noktadan sabitleyeceğiz.
Etrafını dolduruyoruz. Pardon. Kia Ceed'in gündüz led beyinlerini değiştirdik. Her iki farda da biz tamponu sökmeden montajını yaptık arkadaşlar. Yani sağ ve sol taraftan esneterek, e, önceki vid- videonun başındaki gibi. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Şu anda gündüz modunda. İkisi de eşit. Evet, kısa farları yakalım. Kısaları yakınca gündüz ledleri biraz kısılıyor. Kapatalım kısa farları. Bu şekilde. Hayırlı olsun.